Evet Afyonkarahisar, 21 yıldır FETÖ'süne, PKK'sına, terör örgütlerinin içerisindeki işbirlikçilerine, CHP'ye, sınır ötesindeki düşmanlara direnen, mücadele veren liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında Afyon Kalesi gibi duran adam geliyor. Milletvekilimiz Ali Özkaya geliyor.
Çok kıymetli milletvekilim, değerli il başkanlarım, belediye başkanlarım, İl Genel Meclisi Başkanımız, çok kıymetli başkanlarım, aziz hemşehrilerim, kıymetli Afyonkarahisarlar, zaferimiz mübarek olsun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Ya Rabbi bize bu zaferleri yaşattığın için sana binlerce kez şükürler olsun. Bu aziz millet, bu kahraman millet, bu yüce millet her zaman doğruyu seçti. Bu millet her zaman kendisinin yanında duranı seçti. Bu millet her zaman kendi değeriyle iç içe olanı, kendi değerine saygı göstereni seçti. Bir kez daha adam kazandı, alayı kaybetti. Alayının hepsi birden kaybetti. Bir kez daha Türk milletinin, Türk devletinin başını, Cumhurbaşkanını yalnızca Türk milletinin belirleyeceği ortaya çıktı. Var ol yüce milletim, var olasın, var olasın. Bugün Kandil kaybetti. Bugün PYD kaybetti. Bugün PKK kaybetti. Bugün Pensilvanya kaybetti. Bugün Avrupa Birliği kaybetti. Bugün İngiltere kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri kaybetti ve onun içerideki işbirlikçileri kaybetti. Bugün yüce Türk milleti kazandı. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz var olun. Onlar her zamanki gibi üstenci, her zamanki gibi kibirli, her zamanki gibi saygısız ve her zamanki gibi bize hakaretli gözleriyle bakıyorlardı. Hemen geliyorlar, aynen eskisi gibi İstiklal Mahkemelerini kuruyorlar, bütün milleti yargılıyorlardı. İşte Afyon Zafer Meydanı. Bak ey Kılıçdaroğlu ve avanesi, yiğitler burada, Afyon burada, kale gibi sapasağlam buradalar. Var olsunlar, hoş geldiler, sefalar getirdiler.
Bugün bu meydanda çok zafer kutladık. Çok büyük heyecanlar, aşklar, coşkular yaşadık. Ama bu kalabalık, bugünkü coşku, bugünkü heyecan çok başka. Sebebi belli. Bütün dünya adeta Haçlı Seferi gibi geldi. Ama bu coğrafyanın Selahaddinleri, Kılıç Aslanları onları bir kez daha yendiler, şükürler olsun. Bu kazanmayla herkes kazandı. Biz onlar gibi asla davranmayız. Bizim için adalet esas. Bizim için doğruluk esas. Bizim için liyakat esas. Biz kazandığımızda burada yaşayan herkes kazanmış olacak ve öyle de oldu. Nasıl ki 21 yıldır kimseyi ötekileştirmeden herkese hizmet yapmışsak yine bu millete hizmet yapacağız. Ancak şunu herkes bilecek. Bu milletin iradesine kimse ipotek koyamaz. Bu milletin liderini kimse işbirlikçilik yaparak peşkeş çekemez. Bu millet nasıl ki Kurtuluş Savaşı'nda buraya Afyonkarahisar işgal edildiğinde Yunanlarla işbirlikçilik yapanlara dersini vermiş, Kocatepe'den başlamışsa dışarıdan işbirlikçilik yapanlar, millette değil başka yerlere ümit bağlayanlar hep yenilmeye, hep diz çökmeye mahkum olacaklar. Adam ve millet onları bir kez daha yendi. Var ol aziz milletimiz. Şimdi adam kazandı. Türkiye kazandı. Türk dünyası kazandı. İslam dünyası kazandı. Hatta aramızda kalsın söyleyeyim. Bay Bay Kemal gideceği için CHP bile kazanmış olabilir. Erbakan hocamızın koltuğunu hocamıza hayatı boyunca zulmedenlere, Anayasa Mahkemesi'nde şipir şipir terletenlere peşkeş çeken Temel Karamollaoğlu. Sen de kaybettin Temel. Sen de kaybettin. Meral Kılıç, Meral Akşener, sen dedin ki kumar masası. Evet, kumar masası da kaybetti. Sen de onunla beraber kaybettin. Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu. Sizi Tayyip Erdoğan birinizi başbakan, birinizi başbakan yardımcısı yaptı. Her makamı size verdi. Gittiniz CHP ile işbirlikçilik yaptınız. Siz de kaybettiniz onunla beraber. Size de yazıklar olsun.
Siz HDP adınızı sürekli değiştirdiniz. Gittiniz yurt dışındaki emellere, onların emellerine uydunuz ve siz de kaybettiniz. Teröre bulaşan herkes kaybedecek. Ancak ve ancak aziz milletimiz ve bu milletle beraber olan Cumhur İttifakı'ndaki bütün kardeşlerimiz kazandı. Onların her birine, Sayın Bahçeli'ye, Sayın Destici'ye, Sayın Erbakan'a, Sayın Aksakal'a ve Sayın Yapıcıoğlu'na her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve var olsunlar. Allah razı olsun hepsinden. Kardeşlerim, kardeşlerim, İnşallah, inşallah bugün Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul'da bir konuşma yapıyor. Ondan sonra Ankara'daki meşhur balkon konuşmasını yapacak. O balkon konuşmasına da içimizden gitmek isteyen kardeşlerimiz gidip iştirak edebilirler. Çünkü tarih bir kez daha yazılıyor. Tarih bir kez daha yazılıyor ve bu tarihi hep beraber yazıyoruz. Allah'ın izniyle yarından itibaren Cumhur İttifakı'nda bütün meclisimiz yemin edecek ve hızlı bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız yemin edip Bakanlar Kurulu'nu oluşturup çok hızlı bir şekilde milletin gündemine döneceğiz. Biz bugün, yarın zaferimizi kutlayacağız. Ondan sonra da hızlı bir şekilde bu ülkenin işe, istihdama, ekonomiye, refaha, kalkınmaya, her türlü gayrete çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü bize düşen koşmak, çalışmak ve Sayın Cumhurbaşkanımıza layık olmak. Afyon, Afyon, Afyon kahramanlar diyarıdır. Afyon kahramanlar diyarıdır. Afyon yiğitler diyarıdır. Afyon mert insanların diyarıdır. Hiçbir terör örgütü bizi yıldıramaz. Biz onların hepsini diz çöktürürüz Allah'ın izniyle. Biz ne dedik? Ne dedik? Biz dedik ki yak ampulü, yık kandili, söndür kandili dedik. Söndürdünüz kandili. Onların hem kandillerini söndürdünüz, hem de hayallerini söndürdünüz. Bir daha bu millete, bu devlete, bu insanlara kendilerine göre kıyafet biçmeyecekler. Dışarıda gidip emirlerine, ellerine emredilerek yazılmış, verilmiş kıyafetleri gelip bu millete giydiremeyecekler. Bu millet ancak ve ancak kıyafetini kendisi diker, kararını kendisi verir yüce Türk milleti.
Aziz kardeşlerim, benden sonra diğer arkadaşlarımız da konuşacak. Elhamdülillah, elhamdülillah. Allah'a hamdolsun bizi bu yüce milletin bir ferdi yarattığı için. Bizi bu yüce Türk milletinin bir ferdi yarattığı için şükrediyoruz, hamd ediyoruz. 1000 yıldır bu coğrafyanın kaderini Türk milleti belirliyor. Kıyamete kadar da biz belirleyeceğiz Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, kardeşlerim, bugün heyecanımıza, coşkumuza artarak devam edeceğiz. Ve sonra sessiz, sakin, vakurlu bir şekilde evlerimize döneceğiz. Şükredeceğiz, şükür namazlarımızı eda edeceğiz. Çünkü gerçekten bu çok büyük bir zafer. Bu kadar büyük ekonomik sıkıntıya, bu kadar büyük dünyanın güçlerine, ekonomik saldırılarına, dolar, döviz saldırılarına, sosyal medya saldırılarına, her türlü gayri ahlaki işlere karşı milletimiz yine onların hepsini yendi. Millet biliyor ki kendisini ancak ve ancak kaderine kendisi hükmeder. Bunlara meydan vermez. Bu vesileyle 2 ayı aşkın süredir, 2 ayı aşkın süredir çalışan tüm kardeşlerimize, her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinizden Allah razı olsun. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin. Allah bu büyük adamın, bu adam gibi adamın, bu uzun adamın ömrünü bereketlendirsin, devletini bereketlendirsin, Cumhurbaşkanlığını bereketlendirsin. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Mübarek olsun zaferimiz. Fethimiz mübarek olsun. Fethimiz mübarek olsun. Fethimiz mübarek olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum.